Arkadaşlar selam. Videolar hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Her gün akşam saat 8'de Twitch'te canlı yayındayım. Yayınlara gelerek bana destek olabilirsiniz. Beraber eğlenceli vakit geçirebiliriz. Yapabildim ya.
İyi uykular.
Backside 3 2
Spike B'de düştü.
1 0.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Oy! Biraz soluklanalım.
Büyük kurtsun.
Oğlum Brimstone smoke atmış da çocuğun götü böyle görünüyor amına
Maşallah.
Aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
koyayım.
Bekle şimdi bak. O pikleyemiyor.
Raising, raising, dink dink dink.
Kostayla kostayla. Tamam siktim onun anasını o zaman izle. Ama o nade beni siker.
Raise dinkli.
Buraya line-up'ım var. Kurabilirsiniz buraya.
Gir dibe gir dibe baitleyeyim sana.
Yerinde.
Dayı bana da yardım edeydiniz iyiydi lan.
Ben geldim oğlum sana diyorum zaten gir dibe baitleyeyim diye.
Aa sen burada mısın lan?
Geldim işte dostum.
Deşin var mı? Kaç sen? Shotgun'ım var benim.
Yok deşim yok. Deşim yok.
O zaman çektim ihtimali.
Tamam buradan baitliyorum o zaman.
Site'da trap.
Buradan baitliyorum. Buradan baitliyorum.
Heh, aynen aynen aynen.
Site'da trap var.
Ha, sikim. Kaç kaç shotgun'ım var. Bu bir. Çıktım. Bu iki. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Sage orada.
Vandal almış. Vandal almış. Kaç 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 vandal almış.
Gel kaç kaç kaç. Amına koyayım.
Ayakta kalan son oyun.
Aa burası vurdu beni ya.
Tamam çözdürtme yeter. Bitti zaten.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal.
Adam şerifle bile vuruyor. Fark etmiyor ki. Ama ben kurt oynamıyordum genelde ya.
Kurt insan severim.
Kurt oynayan gaydir amına.
Sana insan uyku modu.
Aynen.
Uykumu aynen öyle.
Kurt insan sadece.
İnsan insan uyku modu.
Nefret ederim.
Bir de Zaitsev alacaksın eline. Oo kebap.
Oh. Bir de slotu açtım mı? Tamam.
Uza salmak yasak.
Uza salan oç. Neydi isim?
XX İman Power XX diye.
I need you. Sage. Thank you baby.
İndi.
Skate diye bir klan vardı, bilir misin?
Kısıtlanıyor. Bomba! Eğlence bitti.
Ne?
Duvar kuruldu.
Z Skate diye.
Yok onu bilmiyorum da Kadri Matem'de falan da bir girip çıkmışlığım var.
Dolduruyorum.
Gölge haramilerine.
Çanta yolda.
Onları tokatlayan klan işte.
Tokatlayan mı?
Tabi.
Dolduruyorum.
Hem yedek kadrosunu hem main kadrosunu.
B'de düşman görüldü.
İşaretimle.
Bir düşman kaldı.
Burası. Yeterince iyi değillerdi.
Yeterince büyük. <laughs> Cesetleri geldi.
Rize'nin havası bozuldu. Adamlar bizim mahallede sakso çektirtiyor amına koyayım.
Ya bu uşak ne değil?
Çekilin yolumdan.
Dur oğlum önüme geçme.
Lazım. Eyvallah.
Oo, BBL klasik. Oğlum kaybedelim.
Aa çocuk burada ya.
İyi savaştı.
Bir düşman kaldı.
Oğlum adam smoke'ta Sage.
Burası.
Ay sakin. Oğlum atmayaydın lan.
Ultim hazır.
Adam long'da.
Burası.
Long'da mı?
Evet bak Cypher'a bir tane vuruyor.
Ya.
Henüz kullanamam.
Aslanım benim.
Ya büyük kurt olmak böyle daha ne edelim.
Bu tetimi satıyor amına bu nasıl dön?
He. Trabzon'da bir de. İnsan balık tutmaya gider.
Çok eğleneceğiz.
Sen niye balık tutmaya gitmiyorsun da ava gidiyorsun diyordum. Balık tutmaya gittim olta yerine burnumu kullanıyorum diyordu.
Vay ama.
<laughs>
Tipik Trabzon'da ama espri leş.
Kanka beni kaldırsana Seç.
Burası.
Bak kaldırdı şu an.
Beni kaldır beni.
Spike A'da düştü.
Lan bir tane daha var arka.
Bekle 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 ölme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum sıkıştım ölmeyeyim de ne yapayım.
Bir düşman kaldı.
O da sol sol. Enti.
Ben yapacaktım onu. Ben yapacaktım. O yaptı ya.
Tam Laz işi var ya. Böyle sinsi sinsi planlar.
Allah.
Çok fena sıçmam geldi ya.
O Trabzon'un işi kanka.
Ah bak.
O Trabzon'un işi.
Al bak şekil ha. Maçın orta adam savaşın ortasına sıçmaya gider mi lan? Ne bu korku?
İnsanlık hali ama.
Görüş bomba!
Kör değilim sakin. Backside'da bir flash'ı daha var onun atacak.
Bomba dostum yolda.
Side'ı saldı. Açığa kur long çıksanıza.
Spike yerinde.
Oğlum lan.
Oğlum beni nereden vuruyor?
Ay 50 vurdum ona da ya. Burada.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Revive aldı.
Görevin daha bitmedi. Sahtekar ne kaçırdım?
La bire bas da vandalı kullan Sage.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
O da AFK herhalde. Aynen.
Oh no.
Tabanca.
Dikkatleri dağılıyor. Bundan faydalanın.
Bizi siktirdi kanka. Bizi siktirdi orada o kaya.
Sikeyim.
Her yıl mübah oğlum.
Adam şuradan şuraya bakıyor amına koyayım, hukada adam var.
<laughs>
Sizi öldürterek benim orada olmadığımı inandırdım adama.
Zekaya bak adamın.
Şimdi siktir.
Of of.
Hadi göreyim sizi.
Turan taktiğinden sonra duyduğum en iyi taktik amına koyayım.
Insta ulti geliyor ya, dikkat.
Duman indi.
Ha şu bıçağı yemeyeydim iyiydi ya.
Spike bende. Çanta yolda.
Dur hele bekle, bol atma bakayım. At.
Bariyer kuruldu. Dikkat dikkat. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike
Side arkası bir tane.
Ay 56 KO 80 reis. Elim titredi, vuramadım çocuğu.
Kafes tetiklendi. Kamera devre dışı.
Bir düşman kaldı.
Ya oğlum bunlar sazan gibi bizim reisin önüne atlıyor.
Salak oğlum bunlar.
He, ha balık tutmuş ha bunları vurmuş. Aynı mantık zaten. İkisi de atlıyor.
Aynen öyle.
Kin almadım o kadar pişmanım ki.
Hangisini?
Şu an elindekini.
Oğlum sen yerden mi aldın bunu?
He.
Aa, adama bak lan, ne delikanlı adammış, yerden buldun atıyor. Ben atmazdım amına koyayım.
Ekipman lazım.
Olsun.
Bomba.
Heal'ın var mı? Heal'ın var mı? Heal'ın var mı? Heal'ın var mı?
Yapamam. Senin için.
Bura batmadınız ya bana. Helal olsun.
Dinkli dinkli reis dinkli dink attım reis'e.
Çanta yolda.
Helal. La bombayı ver, bombayı at bana, bombayı at kurayım.
Spike. Spike aldım.
Adamlar bitti lan.
Spike yerinde.
Ay düştüm.
Burası.
Can var mı? Can var mı Seç?
Onlar
Adama 3 vurdum 3.
Yarra yedik.
Aldınız.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal bu kadar.
Yolumuza çıkmıştı.
Ana adama bak, bolunu saklamış, bir de anti-bol atıyor.
Kime vurdu?
Oho. Reis'e.
Trabzonlu olabilir ya.
Ben değil amına kodum ben.
Kesin ondandır var ya.
Ha, karşı reis Trabzon mu?
Ha.
Azıcık be.
Çanta yolda.
2-2. Helal gitti.
Sage yılın var mı?
Senin için.
Sage orba alıp kaldırır mısın beni ya?
Duvar kuruldu.
Ha, bana sıkıyor.
Yerinde. Ultim.
Gel gel bana gel. Bas. Adam.
Ula koşu yolumuzu attı Ronaldo gibi.
104.
Bir düşman kaldı.
Kaya 104 öldü, nice.
Elveda.
Helal guys.
Orada.
Ne yapıyorsun amına? Çalım mı atıyorum ha?
Oğlum ben çıkamıyorum ki.
Orada.
Tamam gel bana gel bana gel. Senin amına. Gel bir daha bir daha bir daha. Senin amına koyayım ha.
Göbeğim çatladı amına koyayım, hadi artık. Kötürüm mü? Sensin lan o.
Hızlı ol.
Her insan çıkacak diye bir kaidem var. Ben Q alıyorum genelde. Sana ne? Tercih meselesi. Avla o suma atmayaydın iyiydi. Ha, dip atmışım.
Sage long'da.
Dolduruyorum.
Helal.
Lan hiçbiri de kullanılmıyor. Vay anasını.
A'da düştü.
Ananın ama 55 55. İkisine de 55 vurdum.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Yok edildi.
Bir can o, bir can o.
Hadi 55.
Nice.
Direnmeyi bırak.
19 çok mu?
Al bak çıktım. Oğlum bacağını söylemiştir amına koyayım.
Harbi 19 mu lan?
19 ne, saçmalamayın.
Sen sünnet olmadın mı?
19 ne diyor amına koyayım? Çevir götüne sok.
Ayak 46 diyor.
Ayak 45. Benim ayak 45 de yani öyle bir mal yok bende.
Arap kökenli misin? Nesin amına?
Onun ama.
Reis hava Reis bu Sage sana kanal döşer, ben sana söyleyeyim.
Kanal döşemeye geç. Kanal açar amına.
Çıkarır kanka.
Ulan niye smoke attın?
Ölmesinler diye de.
Senin için.
Bir düşman kaldı.
Neyse ben yine hallediyorum.
Silindi.
O da short.
Burası.
Dur bakayım.
Aa burada ya. Ha.
Aa, bak 19 santim içine kaçtı.
Zaferi alıp eve dönün.
Yalan tabi oğlum. Siz inanıyorsunuz mu 19 olduğuna? Bacağı falandır amına koyayım. Sizden aşağıyı söylemiştir.
Hızlı ol.
Oo, siz ekosunuz. Neyse ben alırım round'u.
Ben de ya, ben sana inanıyorum.
Bomba.
Mit mit.
Kafası çarptı.
Ha burada amına koyayım. Çaktırma. Hop. Doç.
<laughs> Of taş diye.
İkisi de midde.
Oy, oy, takıma bak.
Bir düşman kaldı.
Takıma bak.
Spike B'de düştü.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Eline sağlık.
YouTube linki attım ha, o benim video, izleseniz.